Herkese selamlar. Arka Sokaklar beş yüz doksan ikinci bölümde Ali polis evinde berbat durumdadır. Ekip olanlardan dolayı oldukça şaşkındır. Rıza Baba'nın Ali'ye olan öfkesi dinmek bilmez. Herkes durumun düzelmesi için bir şeyler yapmak ister. Pınar da oldukça üzgündür. Ancak Rıza Baba çok kararlı bir şekilde boşanma işlemlerini hızlandırır. Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.